Merhaba arkadaşlar, biz bugün deney yapıyoruz.
Bugün deney yapıyoruz.
Benim yağımı aldım.
Sen de mi deney yapıyorsun?
Evet, ben de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Burada sizi izleyen bir kalabalık var kızlar.
O benim de.
O kalabalığı çağıralım mı arkamıza?
Evet.
Ne oldu? Olabilir.
Ama benim saçımı aldım.
Olsun. Şimdi bence burada arkamızda olan kalabalığı bir çağırın yanınıza hadi.
Gel gelin.
Gelin çocuklar. Aman Allah'ım. Deneyimize başlıyoruz.
Ben annesini çek.
Öncelikle renkleri soralım. Deniz, sen hangi rengi istiyorsun?
Sarı.
O zaman alabilirsin önüne sarıyı. Elifçim, sen hangi rengi istiyorsun?
Mor.
Tamam.
Purple.
Peki sen hangi rengi istiyorsun? Hangi renk o?
Mavi.
Sen hangi rengi istiyorsun?
Ben bunu.
Al bakalım turuncuyu da. Kızlar şimdi elinizdeki boyaları bir kaldırın bakalım. Evet, kaldır Derincim. İngilizcesini biliyor musunuz?
Yellow.
Sen
Yellow.
Blue.
Blue. Ben biliyorum.
biliyor musun İngilizcesini? Ne? Turuncunun İngilizcesi? Orange.
White.
<laughs> Peki sen biliyor musun?
Purple.
Bravo, alkışlayın büyükler. Tamam. Şimdi deneyimize başlayabiliriz.
Yapayım mı?
Hayır, önce en küçüğümüz Derin sütü buraya döksün bakalım. Derin ayağa kalk ve sütü buraya dök. Bravo, alkışlayın Derin'i. Şimdi sıra Deniz'de. Dök bakalım neler olacak. Çok garip bir şey olacak arkadaşlar. Sıra şimdi Suna'da. Suna, sen ne döktüğünü biliyor musun?
Ya.
Evet. Sıra Elif'te. Elif de bulaşık deterjanı döküyor. Çok garip, garip bir şey oldu. Peki arkadaşlar, nar ekşisini ben dökebilir miyim? İzin verir misiniz? Tamam. Hadi gel bakalım nar ekşisi. Aa.
Ne oldu?
Sırayla boyalarımızı dökmeye ne dersiniz? Aman Allah'ım.
Gidiyor. Allah.
Sıra Suna'da ve Elif'te.
Ay.
Dök bakalım Elif.
Yine. Ay, çekilsin şunlar.
Al onu derin oradan, döküldü o.
<laughs>
Suna, sıra sende.
Oo, çok güzel.
Çok garip bir deney oluyor değil mi?
Tabii ki de hızlı.
Bir tane yaramaz bir çocuk var. Adı da Ömer. O da bir tane boya dökmek istiyormuş. Hadi dök bakalım. Evet, nasıl oldu sizce?
Çok güzel oldu.
Bravo.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi karıştıracağız. Şimdi ne yapacağız?
Ben de karıştırdım. Ben de karıştırmak.
Oo.
Değişik bir renk oldu.
Aman içine kaçmasın da. Renk oldu.
Çok değişik bir renk oldu.
Kahverengi de. Ben karıştırdım.
Evet.
Bundan sonra ben de sana. Ben karıştırdım.
Tamam. Derin de karıştırsın.
Çok güzel bir deney oldu.
Karıştır Derin.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Deniz de karıştırsın.
Sonra
Sonra da Elif karıştıracak.
ne olacak?
Sonra
Balon.
da balonumuzu yaparız, olur mu?
Dökecek miyiz içine?
Bilmem.
Ne yapacağız?
Şimdi sıra Elif'te.
Teşekkür ederim. Bye bye. Bye bye.